yetmişinci sorumuz aşağıdaki ahşap küp blok yüz yirmi beş tane birbirine eş birim küplerle elde edilmiştir diyor. Sarıya boyadık. Sonra yeniden birim küplere ayrılıp bir torbaya atılıyor. Rastgele bir küp seçilmektedir. Küpün hiçbir yüzünün boyalı olmama olasılığı kaçtır? Bir kere arkadaşlar burada yüz yirmi beş tane var değil mi? Hiçbir yüzü boyalı olmayanlar nelerdir burada? Şöyle değerlendirelim bakın. Ee, şu şuradan baktığımızda şu dışta kalanlar değil mi? Şu dışta kalanlar e, yani buradaki e, yirmi beş tanemiz bir kere komple boyalı. Şurada aynı şekilde karşıda var değil mi? Karşıda da var. yirmi beş tanemiz de boyalı. Sonra şunları düşünelim. Ee, bir, iki, üç, e, beş sıra var burada değil mi? Şu dahil olmak üzere. Ee, burada on beş tane, on beşte karşısında var. Ee, şunları da aldık. Ee, boyalı olan ne kaldı geriye burada? bir, iki, üç, e, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz da karşıda var. dokuz, dokuz değil mi? Yani beş, on, on beş, yirmi, e, yirmi dokuz, otuz sekiz. Elde üç var. beş, yedi, sekiz, dokuz, doksan sekiz. E, yüz yirmi beşten doksan sekizi çıkardığımızda demek ki yirmi yedi tanesi bunların hiçbir şekilde boyalı değil. E, değil mi? Boyalı olmama olasılığını soruyor. Nedir? yirmi yedi bölü yüz yirmi beştir. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.